Nerede?
Merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün sizlerle işte şu şeysindeyiz.
Şeyin şeysi.
Şeysi işte. Yani ne diyeyim?
Ben de şeyin şeysindeyim.
Yani Tinker's Construct'la Survival işte.
Alır mısın onu Kaan?
Neyi?
Hayır, sana demiyorum. Kupa diyorum.
Neyi?
Tamam, şimdi ben yapacağım, çekilin. Abi koyma.
Maddo.
Abi yapmayın ya.
Abi niye aldın bütün headlerimi?
Abi ben matok yapıyordum çünkü. Bekle
Tamam abi, itemlerimi geri ver o zaman.
vereceğim. Bir dakika. Abi ne yapıyorsun?
Abi ver itemlerimi geri.
Abi vereceğim, bekler misin?
Sakin, sakin, sakin. Sakin. Al itemleri.
Abi verir misiniz şu itemlerimi artık?
Neler vardı?
İki axe head, iki shovel head. Sağ ol abi.
Abi niye fazladan fazladan matok yapıyorsunuz abi?
Ben her şeyden iki tane yapıyorum lan.
Abi onları tamir edebiliyorsun, biliyorsunuz değil mi? Tinker's Construct.
Biliyorum. Ama belki bir uzak bir yerdesin, kırıldı. Yedeği gerekiyor.
Abi yanınızda taşıyın o zaman. Herkes kendine biraz odun zengin olunca yapar bir tane.
Tamam, bende 9 tane ekstra kütük var.
Tamam ver, şu an yapma da.
Abi bütün patternlarınızı chest'e koyun. Bütün patternlarınızı chest'e koyun.
Abi bende Sword Blade pattern varmış, ne zaman?
Ha, tamam. Az ben blind patternleri koymayacağım çünkü sonra kullanacağım.
Blind patternler zaten koyulmuyor bu chest'e.
Tool rod axe head, pickaxe head. Tamam.
Ya ben kill çekeceğim.
Kill yapmak yok abi. Açıktan kill yapamazsın.
Hileye giriyor Kaan.
O zaman siz de beni dövmeyin.
Ya siz beni sürekli dövüyorsunuz ama.
Beni dövdüğünüzden dolayı benim bir kalbim kaldı.
Abi dövebiliriz can.
Ben de kill çekmek zorunda kalıyorum.
Belki dövmek istiyoruz Kaan. Sorun mu var? Sorun mu var? Bir tane sorusu.
Abi eskiden burası benim evim. Lanet olsun.
Bir dakika abi. Bekle.
Bu cool.
Bekle.
Ciddi misin?
Hayır, bir şeyler yazıyorum.
Beyler bekleyin. Beyler bekleyin, ben aşağı iniyorum. Burası kupun evi falan değil abi.
Bekle abi.
Sana bütün eşyalarımızı ver.
Ve abi yazdım, artık sizin de eviniz.
Beyler bekleyin.
Tamam, orası benim değil.
<laughs>
<laughs>
Tamam hadi. Acıdım. Adı buranın o zaman. Evet tamam. Artık bunu herkes sevmeli.
Ben kendime minik bir ev yapacağım.
Abi yürü git de zaten kaynaklar az, beraber yaşayacağız burada. Herkes kardeş.
Yok, kaynakları az dediğin içine hiçbir şey koymayacağım. Sadece chest koyacağım.
Ha çok çok fazla bir şey, çok az bir şey koydun.
Abi 9 tane kütüğüm var. Ben bütün full ağaçları kesip geri dikiyorum. Her zaman. Hepsi.
Çok sıkıcı oldu, çok sessiz oldu.
Abi artık başka bir yere gitsek. Bir adaya.
Ben gidiyorum.
Nasıl?
Gel abi. You see.
Abi cobblestone kullanma. Cobblestone çok yok.
Of, çok güzel attım. Nereye gitti?
What? Bende attım sana geri.
Hayır, bende burada.
O fırlatılıyor mu?
Müthiş bir alet abi. Pum.
Al lan sen inadına kill çektin.
<laughs> Çok güzel bir alet abi. <laughs>
Abi atma.
Tamam alacağım.
Alo.
Ver onu bana. <laughs>
Abi o fırlatılıyor muydu öyle? Ben ondan bir trilyon tane üreteceğim.
Evet.
Tamam ben gidiyorum.
Abi fırlatıp geri alabiliyorsun. Abi odun harcama diyoruz, herif bir trilyon tane üreteceğim diyor. Tamir edersin.
Ve odun harcamayacağım ki.
Tamir edersin.
Onu yapmak için ne gerekiyor?
Gerek.
Knife, blade ile crossbar.
Abi knife blade cross. Abi onlar şu anda patternları içinde mi?
Evet içinde var. Şeyde var abi chest'te.
Tamam yapacağım bir trilyon tane.
Abi bir trilyon tane yapma. Ben şu an yapıyorum.
Abi herkes bir tane yapsın işte.
Şu an ben yapıyorum. Abi çeker misin onu?
Abi bir dakika.
Abi ben de yapacağım. Bir dakika biz birazcık saygılı ol be. Abi ben de altı yapıyorum.
Saygılı ol.
Abi neden iki tane üretiyorsun aynı pattern'dan ya? Abi yalnız Orkun ikimiz de aynı anda birimiz üstünü birimiz altını yapabiliyor. Çok mantıklı. Gel.
Bekle. Knife, blade, pattern.
Ben üstü kullanıyorum.
Ben altı.
Abi ben yeşil yünü aldım. Fuck you. Chest'imi de aldım. Of. Temiz şu an. Benim geleceğim temiz. Tamam. Geri geliyorum. Hadi yeşil sarı yünü koyalım. Da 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 yapacağız.
Ben,
Abi siz nerede başka gezegenlere gittiniz?
abi bu şu anda ben kullanıyorum Tool Station'ı.
Bir tane yap sonra sıra bende çünkü ben bir tane yapacağım.
Hadi abi gelin önce sarı yünü koyalım. Daha önemli.
Tamam yapalım.
Hadi abi. Sarı yünü koy. Tamam ben koyuyorum. Da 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 da. Sarı yün. Abi çocuk Türkçe indirmiş ya. Aqua yün nasıl çevirmişler?
Abi sizinki full stone mu? Ha seninki full stone mu?
Hayır.
Benimki full stone.
Abi siz çok full stone yapıyorsunuz ama çubuğu tahta olunca daha dayanıklı oluyor biliyorsunuz değil mi?
Ben full stone yapmıyorum o yüzden.
Abi sarı yün yok. Oha ben mi göremedim? Bekle. Ha buradaymış.
Var var oralarda.
Abi dagger'ımı ver, dagger'ımı.
Ben 5 tane dagger yaptım.
Abi dünyada aşağı düşecek eminim.
<laughs>
<laughs>
Sen alıyorsun.
Hayır abi. Ben yapacağım sana. Ay alamazsın.
Abi hayır abi. Bekleyemem abi.
Abi nereye gitti dagger'ım ya?
Abi bundan sonra seri... Abi.
Kup bana da ver bir tane. Çünkü senin envanterine gitti benimki.
Ben de değil şu an.
Hayır ama sen creative'deyken gitti, silindi.
Abi ben Creative'de değildim.
Abi ne kadar can götürdün?
Bu kadar.
Abi yapmayın ya.
Lan oha, buradan aşağı uçtu.
World'un kenarında olduğum için olabilir mi? Tam kenarda olduğum için.
Oğlum ne yapayım, sen attın ne kadar damage. <laughs>
<laughs> Abi sen hep bize yapıyorsun. Çok da eğlenceli yani.
Ha ben size yapınca siz bana kızıyorsunuz ama ben size hemen olsun.
Bazen kızıyoruz.
Ha sonra server'dan çıkarım devam edersen falan dediğiniz de oluyor.
Abi ne yapıyorsun Kup?
Işık abi.
Kaan şu an creative'desin abi.
Emin misin?
Ha, tamam şimdi sana. Onu dedim ve sana vurulmaya başladı.
Abi yürü git be. Abi videomda kanıtım var. Hiç Creative'e geçmedim.
Abi tam da kırarken normal kırıyordu.
Aynı yürü git Orkun.
Nasıl bir şeymiş?
Güzel.
<clears throat>
Gördün mü? Aynısını ben sana yaptım. Direkt bağırdım yürü git Orkun diye.
Ben bir şey yaparken yapıyorsam mal mal eğlencesini öldürünce bir şey oluyor. Bir seride tamam abi ben bundan sonra bu yüzden diğer ben açmayı seviyorum. Bundan sonra ben tek başıma devam edeceğim abi. Kimin dagger'ıysa geri alsın.
Kaan'ın dagger'ı.
Benim mi?
Burada bir dagger var.
Ha benim, bir dakika bekleyin.
Abi önce bir dünyaya gitseydik. Niye mal mal her dünyaya yol açıyorsun Kaan? Bu senin mi? Burada burada.
Ha.
Senin mi?
Versene.
Al.
Tamam abi.
Abi Netherite pickaxe'e diamond kesilebiliyor.
Abi öf, ver şunu Q'la işte.
Bende değil abi.
Tamam ben de.
Abi ya iki tane dagger'ım vardı, ikisi de dünyadan aşağı düştü.
Mal gibi attım çünkü. Bu sefer alamazsın abi.
Ben o yüzden 5 tane yaptım.
Bu sefer alamazsın.
Ya abi bir de bana kızıyor sonra ya.
Beni de attı abi.
Ha, senin de mi attı? Gördüm abi. Respawn'a basmadan önce sen kendin yürüdün abi.
Ha, ben ödeşmek için attım abi.
Hayır abi Kaan Ünsal vurdu bana.
Ben de seninle ödeşiyorum. Ödeştik abi. Vurma.
Abi benle niye ödeştin ya?
Aa, geçen beni atmıştın, gülmüştün, sonra bir daha atmıştın onun için.
Abi atmadım.
Tamam susun abi.
O şöyle oldu, sen bana dagger attın, ne kadar damage
Attın.
Susun.
koyuyor dedi. Ben de sana geri dagger attım.
You shut up. You shut up.
Sen de öldün.
Bu arada sen Rapier'in paternleri nerede abi?
Kesti abi.
Patternlar burada.
Kesti.
Ben de sadece ama şunun pattern'ı.
Tamam demek ki Rapier Creative. Çünkü bir tek onun paterni var dedim.
Hayır abi, bir tek onun var.
Geri ver Orkun.
Abi bir tek onun var dedin, chest knife.
Abi nereye düştü? <laughs>
Abi fuck you ya.
Abi öbür
Ye geri aldım.
abi
Ye.
Abi düşmemiş mi?
yalnız o creative değil.
Düşmemiş burada.
Abi şu yolu devam ettirebilir misiniz?
Şuradaymış. Şurada duruyormuş.
Ne creative değil kan?
O işte dagger'lar.
Dagger'ları biliyorum da Rapier'ı soruyorum. Rapier.
Ya o da creative değil. Onu ben yaptım kendim, yemin ederim.
Oyun şurada dagger var bedava. Abi koşamadığım için düştüm. No.
O benim dagger'ım. Benim dagger'ım. İkisi de benim dagger'larım.
You can take them.
Oo!
Abi aldı bebe ya.
Burayı.
Abi.
Abi ben de düştüm aynı yerden. <laughs> Abi. Abi yine düşüyorum. Bak sen gördün ya.
Ben de.
Neyse arkadaşlar, başka bir dünyada başka abi git git.
Başka bir dünyadan sonra geldik.
Başka bir bölümün daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.